Arkadaşlar, havayolu tıkanıklıklarından bahsedeceğiz. Yetişkin ve çocuklardaki uygulama nasıl oluyor? Bebeklerdeki uygulama nasıl oluyor? Soluk borunuz bildiğiniz gibi kendi serçe parmağınız kalınlığında 10-12 santim boyunda neydi? Bir boruydu. Bunlar boğum boğum, içerisi milyarlarca tüycükten oluşuyor. Şunu asla unutmayın. Kişi kendindeyken asla ve asla akciğerlerinize hiçbir şey kaçmaz. Ne de suda boğulma vakalarında su kaçar ne de yabancı cisim kaçar. Kişi kendini kaybeder, sırt üstü düşerse ancak o zaman soluk borunuza bir şeyin kaçtığını şey. Bir de ne olur? Asla soluk borunuzun çapının dışındaki bir şeyin soluk borunuzun içerisine girme şansı yoktur. Biz tıkanmaları soluk borusunun içerisine yabancı cisim girmesini ikiye ayırıyoruz. Bir, kısmi tıkanma, iki, tam tıkanma diye. Cisim ağzının içerisindeki herhangi bir şey bulunurken, yemek yerken, ağzının içerisinde herhangi bir madde varken gülerken, nefes almayla konuşma arasında kaldığınız ya da yutkunma arasında kaldığınız zaman cisim ağız içerisinden soluk borusuna girerse, eğer çapını tam kapatmıyorsa beyin otomatik olarak kişiyi öksürtür. Kişi öksürüyor, nefes alıyor, konuşuyorsa biz buna kısmi tıkanma diyoruz. Ne yapmıyoruz? Asla ve asla kişiyi sırtına vurmuyoruz. Bir de ne getiriyorlar vatandaşı öksüren kişiye? Bol miktarda su getiriyor. Vermiyoruz. Biz akciğerlere su mu gönderiyoruz öksüren kişiye? Sadece ne yapabiliriz? Öksüren kişiye biraz daha güçlü öksürmesini şey yaparsınız. Kısmi tıkanan bir kişi asla ve asla tam tıkanma yaşamaz bir süre sonra. Yani boruyu kapatmadığınız sürece o cisim çıkana kadar kişiyi öksürdüğünü görürsünüz. Sırtına vurmuyoruz, başka da hiçbir şey yapmıyoruz. Eğer kişi tam tıkanırsa, yani soluk borusunun girişine cisim girdi, tam boğumu kapattı. Soluk borunuz 9 boğum. Yabancı cisim ilk boğuma takılır. Et parçası, meyve parçası, ekmek parçası, herhangi bir cisim girer, ilk boğuma takılır. Beyin o cismi aşağı göndermek istemediği için iki boğum arasındaki yumuşak dokuyu da kasar. Kasınca otomatik olarak ne yapar? Kişinin ellerinin boğazına gider. Bilinçli tam tıkanma dediğimiz 3-4 dakikalık bir süreç yaşarsınız. Kişinin eli boğazında önce surat kızarır, sonra morarmaya başlar. Epey bir mekan dolanır. 3-4 dakikadan sonra beyne yeteri kadar oksijen ve şeker gitmediği için beyin vücudu ne yapar? Yere bırakır. Artık bilinçsiz, tam tıkanan ve ölmek üzere olan bir kişiyle ne yapabiliriz? Karşılaşırız. Gel Celal buraya.
Dön arkadaşlarına doğru. Celal öksürüyor. Öksür. Çok da güzel öksürüyor. Bu nasıl bir tıkanma yaşıyor? Kısmi tıkanma. Hiçbir şey yapmıyoruz. Tam tıkandı, elleri boğazına gitti. Bak bunlar ceviz parçası, fındık, fıstık, kaju. Özellikle bira içerken ne yapar? Böyle ağzına atıyorlar. Ağzını açıyor, jack diye giriyor. Ondan sonra öbür tarafta buluyor salak. Öyle olabilir yani. Sonuçta boğulabilirsiniz. Eli boğazına gitti. Morarmaya başladı. Sakin ol dedim. Böyle geç. Celal'i öne doğru eğdim. Vücudumu yapıştırdım. İki kürek kemiğinin ortasına süpürür tarzda 5 defa vuracağım. 3, 4, 5. Çıkmazsa çıkar, %100'e yakın çıkar. Çıkmazsa doğrultursunuz. Şimdi olay şu. Hava geri ne yaptı? Akciğerde hava kaldı. Yukarıdan soluk borusu kasıldı. Girişi tıkadım. Diyafram aşağı çekti akciğeri. İttiremiyor ki dışarıya çıksın, nefesiniz tekrar ne yapsın? Eski haline gelsin. O zaman diyaframı aşağıdan yukarıya sıkıştırmam lazım ki cisim pof diye akciğerin sıkışmasıyla dışarıya çıksın. Bu zaman da tekrar ellerim boğazımda yine. Kişinin arkasına geçtim. Vücudumu yan döndüm. Göğüs kemiğinin ucunu bulmam lazım. Buldum. 2 santim aşağısına baş parmağımın birinci boğumunu kapatıyorum. Bilekten sonraki gelen kısım benim silahım. Buldum. Koydum. Kilitledim. 5 defa, 5 defa da ne yapıyorum? Teşekkür ederim.
Ne bileyim ya.
Diyaframı aşağıdan yukarıya sıkıştırıyorum. İşte bu diyaframın aşağıdan yukarıya doğru sıkıştırılmasının diğer adı Heimlich manevrası. Heimlich bir Alman hekimin, doktor arkadaşın adı. Özel isim olduğu için değiştiremiyoruz. Türkçesi karna bası. 5 karnına, 5 sırtına, 5 karnına, 5 sırtına. Bakın bu olay sizinle beraber yemek yiyen insan için 3,5-4 dakika idi tıkandı. Ama bazen insanlar size son saniyelerinde de gelebilirler. 4-5 yıl önce böyle bir olay oldu. Seyrettiyseniz, televizyonlarda seyrettiyseniz Adana'da durmuyordu adam. Bankamatik kuyruğuna kadar geldi. Sırtını işaret etti. Vurun diye. Vatandaş da ne yaptı? Sırtına vurdu. Helal helal hemşerim dediler. Ayaklarının altına düştü ve hayatını kaybetti kişi. Oysa ki biz yere düşen kişi için de bırakmıyoruz. Şimdi Celal'in vurdum, çıkmadı. Karın basısı yaptım, çıkmadı. Sırtına vurdum, çıkmadı. Bastım, çıkmadı. Sonuçta Celal elimin altında yığıldı kaldı. Celal'i yavaşça yere yatırdım. Sırt üstü. Artık temel yaşam desteğine geçiyorum. Gonca 112 ara dedim. Gonca'ya arattırdım. Kişiyi aldım. Sert zemine yatırdım. Bunu yetişkin kabul edin. Tamam.
Kişi vücudu kendini kaybedince vücudu ne yaptı?
Gevşedi.
Gevşedi. Soluk borusu da kendini gevşetti bir miktar. Gevşetti. Peki ben buna kalp basıyla mı başlayayım, solunumla mı başlayayım? Soluk borusunun o 10-12 santimlik bölümünün açmam lazım. Bu cismi dışarıya ya da içeriye fırlatmam lazım. Hangisini deneyeyim daha önce?
Hava yolunu açmamız lazım.
Kalp masajı.
Kalp.
Kalp masajı.
Kalp masajı, aferin. Burada bakın.
Havayı aşağı ittirirsin daha çok.
Kitaplarda arkadaşlar, kitaplarda farklı şey, gerçek hayat farklı şey.
Derse daha çok kalp.
Hava yolunu açarız.
Şimdi hayır, kalem batırmak yok. Bebek, çocuk, yetişkin fark etmez. Eğer havayolu tıkanıklığıyla bir kişiyi yerde bulduysanız her zaman kalp basıyla başlayın bu işe. Hastayı yatırdım, Celal'e uzattım. Hava yolunu açtım. Nefes almıyor.
Onu da duymadım ben.
Hızla beyin ölümü ne yapıyor? Gerçekleşmeye başlıyor.
Gerçekleşiyor.
Göğsünü açtım. Buldum yerini. Kalp bası yapacağım yerden başladım kalp bası yaptım. Kalp bası yaparken aynı zamanda akciğerde sıkıştırmıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Akciğerde sıkıştırdığımız için o 1-1,5 santim girişte takılan cisim ağzının içinden bastırdığınız gibi akciğerin sıkışmasıyla dışarıya fırlar çıkar. Nefes döner ama kişi kendinde olmadığı için siz koma pozisyonu verirsiniz. Ambulansı beklersiniz. Kaç dakika beynine oksijen gitmediyse hastaneye götürürler, oksijen verirler, adamı gerisin geri ne yaparlar? Gönderirler.
Hasar bırakır mı? Hasar bırakır mı?
Çok nadir. Hızlı hareketlerde hasar bırakmaz. Sen ne yaptın? Hızla devamını yaptın. İşte burada vatandaşı kendini yığıldıktan sonra yalnız bırakıyorlar. Diyorlar ki bırak, öldü adam. Eller. Biz ne yapmıyoruz? Asla ve asla bırakmıyoruz. Ama nereden başlıyoruz? Yine kalp basıyla başlıyoruz. Diyelim ki bu çocuk 1-8 yaş grubunda. Zaten çocuğunuz ya sizin çocuğunuzdur ya da bazen dışarıda da karşılaşabilirsiniz böyle bir olayla. Öyle değil mi? Yani bir lokantada, alışveriş merkezinin şeyinde karşılaştınız. Morarmaya başlayan bağırış çığırış olur. Sakinleştirdiğiniz aileyi ya da kendi çocuğunuz. Mutlaka çocuklarda ve bebeklerde ağız içini kontrol edin. Bazen ağzının içine aldığı oyuncağı çıkarmaya akıl etmiyor. Bazen girişe takılıyor, yapışıyor. Şeker, ilaç vesaire türündeki. Çocuğu çağırdın, aç bakayım ağzını, aç, ağzının içini kontrol ettiniz. Cisim görüyorsanız aldınız, çıkardı, çocuk ne yaptı? Ağladı. Başka bir şey yapar mısınız? Yapmazsınız. Peki bunun dışında eğer sen cismi görmüyorsan, çocuk morarmaya devam ediyorsa aynı yetişkindeki gibi, Celal'de yaptığımız gibi çocuğu ne yaparım? Önüme alırım.
Sıkı sıkı tutarım. İki kürek kemiğinin ortasından 5 defa süpürür tarzda vururum çocuğa. Sonra bacaklarımın arasına alırım. Göğüs kemiğinin ucunu yakalar. İçeriden yukarıya doğru 5 defa da çocukta ne yaparım? Heimlich manevrası yaparım. %100 çıkma ihtimali vardır. Çıkaramadınız. Çocuk yere yığıldı kaldı. Yatırdınız. 112 arattırdınız. Temel yaşam desteği uygulamasına nereden başlayın? Kalple başlayın. Solunuma başlayın. Çünkü kalple başladığınızda çocukta ve bebekte cisim yarım santim gibi bir yerde duruyor soluk borusunun girişinde. Yani soluk borusundan giren cisim aşağı doğru kaçmaz. Bunu kişiye nefes verdiğinizde akciğere gider. Akciğere giden cisim o akciğerin sönmesine neden olur. Sönen akciğer tek akciğer yaşaması için yeterlidir ama niye operasyon geçirsin kişi? Gereksiz yere. Önce ne yapalım? Önce kalp basıyla ağzının içine girmesini sağlayalım ki hiç operasyona gerek kalmaksızın hayatını kurtaralım. Eğer dediğim gibi çocukta şey göremezseniz, çıkaramadınız, kişi çocuk kendini kaybetti. 112'yi ararsınız ve temel yaşam desteğine bu sefer kalple başlarsınız, sonra nefes verirsiniz. Kurtardığınız nefesi dönen her çocuğu da ne yaparsınız? Yan çevirirsiniz. Peki bebekte ne yapıyoruz? Bebekte, çocukta havayolu tıkanıklığında önce moraran bir bebek, ata biner gibi çocuğunuzu aldınız ya da verdiler size. Ağız içini mutlaka kontrol ettiniz. Görüyorsan, parmağın girmiyorsa çocuğu çevir, sırtına vurduğunuzda cisim aşağı düşer. Çocuğu kontrol ettiniz, cismi görmüyorsunuz. Ve morarma devam ediyor gittikçe. Sağlam güçlü elinizle çocuğun baş ve boynunu ne yapın? Baş ve işaret parmağınızla çeneyi, üç parmağınızla boynunu destekleyin. Ata biner gibi yatırın. Elinizle sert bir zemin yarattınız kolunuzla. İkinci sert zemini yaratın dizinizle. Çünkü vurduğunuzda gücünüz boşluğa gitmesin. Yatırdım. Havayolunu açtım. Sırtına 5 defa süpürür tarzı vuruyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Çıkmazsa, zaten çıkarsa çocuk ağlar. Kucağınıza alırsınız. Çıkmazsa bu kolunuza yatırırsınız. Bebeklerde Heimlich manevrası yapılmaz. Heimlich diyaframa basıydı. Bebeklerde kalp bası yaptığınız yerden bu sefer 90 derecelik açıyla yapıyordunuz kalp basını. 45 derecelik açıyla ne yaparsınız? Göğüs kemiğinin bulunduğunuz yerde diğer dizinize yatırırsınız. İleriye doğru 5 defa başlarsınız ittirmeye. Çıkmadı. Tekrar bu kolunuzun üzerine yine 5 defa.
Çıkmadı. Diğer türlü çocuk elinizin altında yığıldı, bilinç kapandı. Hızla sert bir zemine alırsınız. 112 aratırsınız. Ama bebekte temel yaşam desteğine yine bence hayatta, gerçek hayatta karşılaşırsanız önce ne yapın? Kalp basıyla, sonra nefes vererek. Siz de sınavda bunda ne yapacaklar? Havayolu tıkanıklığı nedeniyle bebeğe bilinç kapandı, 112 arattırdım, temel yaşam desteğine başlarım dediğinizde nereden başlarsınız? Biraz önce yaptığınız ya önce iki nefes, ama gerçek hayatta karşılaştığınızda bunu yapmayın. Direkt kalp basıyla başlayın. Bebek, çocuk fark etmez. Çünkü soluk borusunun birinci boğumunda. Bunlar da çok daha kısa bir yer. Bir başka şey, kendi başımıza ne yaptık? Yalnızız. Soluk borusuna yabancı bir cisim ne yaptı? Kaçtı. 3-4 dakika hayattasın, kendindesin. O zaman ne yapabilirim? Ellerimi bırakın. Sağlam bir sandalye kenarı, masa kenarı, evlerinizdeki bankolar, mutfaktaki, banyodaki bankoları kullanabilirsiniz. Elimi bıraktım. Bütün gücümle ne yapacağım? Diyaframın olduğu yere <clears throat> ben kendimi ıh demiyorum. Bu basınçla çıkan bir ses. Çıktı çıktı. Çıkmadı, yığıldı. Allah rahmet eylesin. Sonuçta tek başınızaysanız sadece bu. Bir başka şey önemlidir arkadaşlar. Bu yine kitaplarımızda yazmayan bir konu. Önümüzdeki mevsim kış. İnsanlar neyle şey yapıyor? Üst üste aynen şey gibi,
Doğalgaz.
Lahana.
lahana gibi giyiniyor. O yüzden böyle bir vakayla karşılaştığınızda kişinin vücuduna en yakın giysisine kadar soymanız gerekir. Bu çok küçük bir ayrıntıdır ama onun hayatını kurtarır. Çünkü fazla giysiler vurduğunuzda kişinin sırtına bütün gücünüzü emer.
Basıncı düşürür.
Göğüs kemiğinin ucunu bulacağım derken bulamazsınız. Düğmeden basarsınız, hiçbir faydası olmaz. Dolayısıyla da o kişi hayatını kaybeder olay yüzünden. O yüzden mutlaka böyle bir olayla karşılaşırsanız ne yapın? Kişinin üstündeki ne kadar giysi varsa hemen hızla onları çıkaralım. Tamam mı? Havayolu tıkanıklıklarında çocuk, bebek, yetişkin uygulaması bu. Teşekkür ederim. Tamam o zaman.